Herkes yerini alsın. Operasyon başlamıştır. Anlaşıldı.
İllegal deyince benim aklıma mecburiyet geliyor abi ya. Yani kim niye öyle bir hayatı bilerek seçsin ki?
Sizin hayatınız, sizin kurallarınız. Kimine göre legal, kimine göre illegal.
Hasımlarımız yakalandık diye koyun kesip koyun verecekler.
Plastik, naylon erkekler bunlar. Bak kesin 3 tane uçuşmuştur ha.
Hani derler ya herkes kendi çöplüğünde öter. Benim düşüncem farklı ya. İyi horoz her yerde öter.
Ben o zaman da onlara söyledim, bugün de söylüyorum. Ben size demedim mi o devran döner diye lan çakallar.
Uyuşturucuyla mücadele edenler arka tarafta uyuşturucu içerken görüyorduk yani.
Mert insanları çoktur ama kahvesi daha çoktur burada.
Ceplerinde bir paket sigaraları yok. Adamlar mafyacılık oynuyor.
Kayıtlı 9 tane var çocuk kimlikli. Bir de kimliksizler var, onu da bu sene Müge Anlı'dan bekliyorum. İnşallah babalarını bulacaklar.
Sokakta su birikmiş bir kaldırımda. Kaldıranın yoksa elini kolunu bağlama. Kalıp batakta koynuna dolan çamurlarla kafan rahatsa kal olduğun yerde kaybedip ağla.